İllallah. Hak Muhammedur Resulullah. Hazır mıyız Aziz Seyircim? Şöyle dünya duysun, dünya. Türkiye değil, dünya duysun. Alkışlarla yiyelim maşallah. Allah sağ vermesin. Vur davulcum.
Dağların arasında küçük bir yer Şavşat. Burası da Veliköy. İnanın bakın çevre illerden, Şavşat'tan, Artvin'e dahil, ta İstanbul'dan insanlar, o kadar uzak yerlerden insanlar gelmiş. Yüzlerce insan bu geleneğin devam etmesine yardım ediyor. Bu kadar insanı bir arada tutan işte bu kültür. Çok zengin bir kültür. Bunun çok iyi bir şekilde desteklenip devam etmesi lazım. Bunun arkasında sadece insan iki tane adamın burada güreşi, birbirini yenmesi değil. Kadın annesi düşünün, çocuğunu yetiştiriyor burada güreştirmek için. Bunun arkasında yiğitlik yatıyor. Bunun arkasında geçmişten gelen, süre gelen mertlik yatıyor. Kadının içinde, erkeğin içinde var olan. Az evvel o anonsları duyamadınız. Çok güzel maniler ve atasözleri söylendi. Güreşlerle, yenilen ve yenenle alakalı, mertlikle ilgili, yiğitlikle alakalı muazzamdı. Hepsi bir bütün yani. Şu ahaline bakarsanız tabiat, insanlar, burada yaşayan bu kültür, hepsi bir bütün. Tarihin derinliklerinde at sırtlarında süvariler sefere giderken her konakladıkları yerde güreş tertipleyerek yiğitliklerini gösterirlermiş. Onlar birbirlerini ezmek için değil, birlikte daha kuvvetli olabilmek için güreş tutarlarmış. Çalışkan beden, yürek, akıl birleşince ve sağlam bir kültürle yoğrulunca dimdik durur insan. Bireyleri bir araya getiren semboller, yapılan merasimler ve ritüeller toplumda bireyler arasındaki bağları güçlendirip ortaklığı pekiştirdiği gibi spor geleneği aracılığıyla geleneklerini sürdürmesine, inançların tazelenmesine, değer yargılarının törelerinin kökleşmesine yardım ederek toplumu canlı biçimde ayakta tutar. Bakın cazgırlar yüzyıllardır meydana çıkan yiğitleri nasıl alevlendiriyor. At gibi yarışın, koç gibi tokuşun, koyun gibi meleşin, kardeş gibi de güreşin. Biri ak, biri kara. Hazreti Hamza çıktı nura. Ben çıkıyorum aradan, Allah sizleri kayıra.